Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz sekizinci bölüm Fragman üç bu akşam geliyorum arkadaşlar. Bu video ile sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Herkes yorumda yazmış arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın otuz sekizinci bölüm fragmanı üç gelecek mi? Her çarşamba zaten bildiğimiz gibi fragman yayınlanıyordu. Bu senede olduğu gibi Yalı Çapkını'nın bu çarşamba fragmanı gelecek mi arkadaşlar? Bildiğiniz gibi pazartesi zaten ikinci fragman yayınlandı. Görüntüleri sizler için paylaştım. Bu akşam geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Gelirse zaten anında sizlere ileteceğim arkadaşlar. Yarın ön izleme gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Arda arda güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Bu akşam yeni fragman gelmiyor arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Yarın ön izleme olacak. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle Dizi Haberleri kanalına abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz.